Her gün yaşadığımız aynı gündem. Hadi demi kapatalım mı? Kapatmayalım. Kapattım, kapatmadım. Anayasayı değiştirelim. Bana bir gülme geliyor aslında. Gülme gelmese ciddi ciddi tartışacağım. Anayasa bence bu anayasa bin dokuz yüz yirmi bir anayasası mı olmalı falan. <laughs> Yani abi ne diyorsunuz? Hikayeden bahsediyorsun. Ya anayasada ne yazarsan yaz, uygulamadıktan sonra ne olacak? Yaz. Yaz oğlum anayasaya yani. Kimsenin şeyi değil ki yani. Adam Sandler oynuyordu ya. First fifty Kiss. Ferhat söylemiş bak. Doğru. Tom Hanks dedim yani. Adam Sandler. Aynen onun gibi Adam Sandler. Karşınızda Türkiye'nin Adam Sandler'ı var yani. Hayaller Türkiye'nin e, şeyi olmaktı. Sevilen gazetecisi ola ola Adam Sandler olduk yani. Aynı gündemi tekrar tekrar böyle şey yapıyoruz yani. Bir kez daha. Demi kapatsak mı? Anayasayı değiştirsek mi? Kürt sorunu nedir? Kürt sorunu Öcalan'ın özgürlüğüdür şu an. Baktığın zaman. Özünde oraya kilitlenmiştir en azından. Dem açısından baktığın zaman. Bak ben otuz dört yıldır gazeteciyim. Gerçekten yani Güneydoğu'yu hani avucumun içi gibi bilirim. Güneydoğu'nun Tarkan'ı gibiyim gittiğimde yani. O kadar da bilir beni. Güneydoğulu, Güneydoğulu kardeşlerimiz çok sever beni. Niye? Çünkü en zor zamanlarında hayatımızı riske ederek onların özgürlükleri, haklarıyla ilgili haberleri yapmış bir kişiyim. Ve çok kadir şinastır biliyor musunuz Güneydoğu insanı? Bilir yani böyle seni. Sever yani. Uzaktan sever. Hiç şey yapmasına gerek yoktur yani. Ve buna rağmen şu anda Kürt sorunu nedir? iki bin yirmi dört model Kürt sorunu nedir? Ben bunu anlatan birine denk gelmedim. Ama özünde biliyoruz ki Öcalan'ın özgürlüğüdür. Her şey oraya kilitlenmiştir. Anayasa değiştir. Ne, ne değişecek? Ya Özgür Özel madem anayasayı değiştirmek istiyor. Herhalde bütün ekonomik kriz bilmem ne anayasadan çıktığını düşünüyor. O zaman kardeşim sen bir şeyle gelsene, biz bunu tartışalım. Desin ki Özgür Özel koysun masaya. Biz kardeşim C H P olarak bunu istiyoruz. Ya gündem böyle belirlenir ya. Yok yine Erdoğan'a gideceğiz. Ben işte şu anda muhalefet lideri olarak işte bir gideyim, bir randevu istedim. Randevu verdi, randevu vermedi. Çay içtik, bilmem içmedik. Zaten şu resme, resim şu defa, şu resme baktığın zaman ya bu şatafatı çok seviyoruz biz yani. Şu, şu mesela ne gerek var? Oraya varaklı bir tane koltuk koymuşlar. Erdoğan orada kral gibi oturuyor. Öbür tarafta onlar diğer liderler böyle yan yana oturmuşlar. Bir tane kadın yok şeyde.
Fatih Erbakan'ı çağırmamışlar. O da bozulmuş, neden beni çağırmadılar diye. Diğer liderleri çağırmışlar. Yani şu sadece şu fotoğraf bile, ben İletişim Başkanı Fahrettin Altun'u ve Hasan Doğan'ı tebrik ederim. Kendileri çok iyi iş çıkarmışlar, biliyor musunuz? Şu yani e, gösterge bilim diye bir e, yani bilim olup olmadığı tartışılan bir şey vardır. E, işte Roland Barthes bunun böyle ilk şeyini yazmıştır. Yani bir fotoğrafa bakarsın, oradan o fotoğrafın anlattıklarını okursun. Şu fotoğrafta Özgür Özel kendini öyle bir konumlandırmış ki, yani geçtiğimiz seçimleri kazanan partinin lideri gibi değil, daha çok işte oradaki <laughs> zevattan birisi olarak konumlandırmış. Yani o yüzden hani ga- gayet güzel bir iş çıkartmışlar. Bak şu kareye baksana abi, dur dur. on numara kare şimdi Anadolu Ajansı bunu çekmiş gayet şey yani hani şuradaki dile baktığınız zaman, buradaki gösterge bilim açısından baktığınız zaman kim buranın sizce şeyi? Şu anda e, en şey diyeceksiniz ki ama Cumhurbaşkanı. Ya tamam. Ama baktığınız zaman şu anda nerede C H P Genel Başkanı? Bu son seçimi kazanan C H P Genel Başkanı nerede? Anlatabiliyor muyum? Yani sadece şu resim bile o kadar çok şey anlatıyor ki. O anlamda diyorum. Vallahi helal olsun diyorum ben. Çok iyi iş çıkartmışlar. Ee, hem Fahrettin Altun ya da kim yaptıysa bunu, Hasan Doğan mı yaptı, şey mi yaptı, kim kurguladıysa. Peki isterseniz suni gündemi bir kenara bırakalım. Nedir suni gündem? Anayasa değişikliği. Kusura bakmayın. Suni bir gündem anayasa değişikliği. Türkiye'nin bir anayasa değişikliği meselesi yok. Ha, Erdoğan'ın anayasaya göre tekrar seçilememe meselesi var. Daha önce Deniz Baykal örneğini verirken Deniz Baykal da Erdoğan e, aday olamayacakken işte o yolu açtı. Nasıl Kılıçdaroğlu tutuklanma yolunu açtıysa milletvekillerine. Şimdi Özgür Özel de bu tuzağa düşmüş durumda. Ne de bir şeye bindi bir, bir şeye ve şimdi buraya gidiyor. Yani ne anayasası ya? E, Türkiye'de ekonomik kriz var kardeşim. Bu adamlar bu oyu neden vermediler AK Parti'ye? Tencere kaynamıyor. Sen şimdi gündemi ben gerçekten anlamıyorum yani. Hani o yüzden hani farkında mı değiller acaba yani? Hani bizim farkında olduğumuz şeyin Özgür Özel farkında değil demek de bana tuhaf geliyor. Farkında olması lazım. Süleyman Soylu G D H YouTube kanalına konuk olmuş. Ve de orada son on ayda benim hakkımda beş yüz elli olumsuz köşe yazısı yazılmış. Bu normal mi diye sormuş.
yedi yıl İçişleri Bakanlığı yaptık. otuz üç saatte bir suç örgütü çökerttik. bin yüz elli bir D H'lı terör örgütü mensubu yakaladık diyor. İşte Murat Ağırel, Timur Soykan, Fatih Altaylı. Bu arkadaşlar neye hizmet ediyor diye soruyor. Yani bu arkadaşlar gazeteci. Bence Süleyman Soylu'nun ben bu röportajını dinlediğimde dedim ki ya ben Süleyman Soylu olsam şunu sorardım kendime. Neden benim hakkımda bu kadar olumsuz bir algı var? Neden Süleyman Soylu hakkında bu kadar olumsuz bir algı var? Güzel bir soru. Bence ara sıra aynaya bakıp bunu sormak lazım. Bu arada top sakal bırakmış. Ee, yani Süleyman Soylu çok agresif bir siyasetçi. Ha, diyebilirsiniz ki yani bu, bunun bir karşılığı var. Var. İçişleri Bakanı oldu. Yıllarca İçişleri Bakanlığı yaptı. Ama bence algıyı yönetemedi orada. Şimdi anlattıkları doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ama Süleyman Soylu neden benim hakkımda beş yüz elli tane olumsuz yazı yazıldı diye sorarken bence dönüp kendisine sormalı bu soruyu. Neden acaba? Ben nerede yanlış yaptım acaba? Neredeki algıyı tam yönetemedim de böyle bir noktaya geldim diye sormalı. Yoksa doğrudur, yanlıştır. Bir de hala yani hala işte yani Timur Ser, Timur Soykan'ın yani Timur Soykan'ın şeyle ne işi olabilir? Yani Süleyman Soylu'nun şahsıyla ilgili ya da Murat Ağırel'in ya da Fatih Altaylı'nın ne şey olabilir yani? Ya biz Süleyman Soylu'yu sevmiyoruz. Yani bunlar kişisel meseleler değil ki yani. Niye sevsin, niye sevmesin? Yani? Sonuçta birileri araştırmacı gazetecilik yapıyor. Birileri işte şey yapıyor. E, yorum yapıyor. İşte buna bu şekilde yaklaştığınız zaman değil beş yüz elli, beş bin beş yüz tane de olumsuz yazı çıkar. Bence ilk olarak buradan başlamak gerekiyor. Ya bu insanları ya bunlar gazeteciler benimle uğraşıyorlar demekten öte bir şekilde bir iletişim kurmak lazım. Ben olsam Timur Soykan'ı ararım. Timur Bey, gelin bir kahve içelim sizle. Siz ne iddia ediyorsunuz? Ben size yanıtlayayım derim. Madem bu kadar iddialı, kendi yani suç örgütlerinin çökerttiğini düşünüyor, şey yapıyor. Aslında bu işin piri Mehmet Ağar'dır bak.